Yatağan, Yeniköy, Kemerköy, enerji ve maden işçilerine selam olsun. Cumhuriyet ve emek güçleri birleşiyor. Yeri geldi Türk bayraklarıyla dağa çıktılar. Yeri geldi polis barikatlarını yıka yıka AKP binasına yürüdüler. Özelleştirmeye karşı direnmeye devam ediyorlar. Onlar Yatağan, Yeniköy, Kemerköy, enerji ve maden işçileri. Emeğine, alın terine, vatanına sahip çıkan. Şimdi de özelleştirmenin kalbi Ankara'ya yürüyorlar. Kadın, erkek, çoluk çocuk vatanlarına sahip çıkıyorlar. Ankara Kalesi'ne Türk bayrağını dikmeye gidiyorlar. Eğer bir ülkede gençlik, kadın, işçi baş kaldırıyorsa sözde ülke yönetenler, soyanlar yıkılıyor demektir. Ülkemizde yolsuzluk, hırsızlık almış başını giderken bakanoğulların odalarında para sayma makineleri çıkıyorsa ve ülkede işçi, emekçi mağdur ediliyorsa bu işte bir yanlışlık vardır. Sizler susarak bu yanlışlığa ortak oluyorsunuz. Gelin bu haklı mücadeleye siz de destek verin. 24 Ocak'ta işçi sınıfına ve Türkiye'ye karşı açılan özelleştirme saldırılarının başlatıldığı Özal kararının 35. yıl dönümünde işçilerimiz aileleriyle birlikte Ankara'da olacaklar. Türkiye'nin dört bir yanından araçlar kaldırılacaktır. 24 Ocak Cuma günü sabah 9'da Sayıştay'ın önünde işçilerimizi ve ailelerimizi karşılıyoruz. Bu emeğin, alın terinin hak arama mücadelesidir. Özelleştirmeye karşı tek yumruk olan işçilerimiz yalnız değildir. İşçi Partisi Çorum İl Örgütü olarak Ankara'ya yürüyen Yatağan, Yeniköy, Kemerköy, enerji ve maden işçilerini selamlıyoruz. Haklı mücadelelerinde destek veriyoruz. Çorum halkını çağırıyoruz. Perşembe günü sabah saat 4'te araçlarımız kaldırılacaktır. Katılmak isteyen vatandaşlarımızın İşçi Partisi Çorum İl Örgütü'ne başvurmalarını bekliyoruz.